A Y T sorusunun hemen hemen aynısı iki bin on sekiz A Y T sordular. Ee, kolay gibi görünüyor ama dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus var. Aynı şeyleri yazmış ama burada iki fark var. Burada tek bir cisim var. Burada üç tane farklı cisim var. Bize üsttekinin ivmesini vermiş. Üsttekinin ivmesine beş demiş. Bunun ivmesi kaçtır diye soruda soruyor. Evet, şöyle yapalım. Önceki tabii ki kütlesini vermemiş X'in cismi. Ben burada iki tane kuvvet var. Bir sağa bir sola. Hemen birinci şekilden başlayalım. F eşittir M A'yı yapıştırıyoruz. Şimdi burada F otuz, on sola. O zaman otuzdan hemen ne yapalım? Tık tık çıkartalım. Uğraşmayalım. Şöyle yirmi olsun. Burada bir tane X cismimiz var. Kütlesini bilmiyoruz ama ivmesini beş vermiş. Hemen beşi yazıyoruz. M X buradan kaç geldi? dört geldi. O zaman bu aynı cisim olduğu için bu da dört kilogram olur. Şimdi buradaki bize ivmeyi soruyor. O zaman hemen buradan bir on Newton aşağı çekiyor. Buradan da bir otuz Newton çekiyor. Yine F eşittir M A mantığıyla yaklaşırsak otuz sağa çekiyor, on sola çekiyor. Ne yapacağız? Tabii ki çıkartacağız diye bağırıyor arkadaşlar oradan. otuzdan onu çıkardık. Toplam kütle bakın burada toplam kütle bir kilogram burada var. dört kilogramda bunu bulduk. üç kilogramda bunu bulduk arkadaşlar. Çarpı A dedik. yirmi eşittir. Buradan sekiz A oldu. A yazarsak yirmi bölü sekiz. on bölü dört olur. ikiye böldük. O da ne yapar? iki buçuk metre bölü saniye kare olarak bulmuş oluyoruz.